Selim de saltanat naibi olduğuna göre aklın burada kalmayacak demektir.
İnşallah. Sefer vakti zihnimin payitaht meseleleriyle meşgul olmasını istemem. Zira ziyadesiyle güç bir diyara yola çıkıyoruz.
Ne kadar güç olsa da Acem diyarından büyük bir zaferle döneceğine eminim.
İnşallah.
Zaten aksi düşünülemez. Bütün dünya ayaklarının altında. Bütün devletlerin kaderi iki dudağının arasında. İstikbal o mübarek ellerinde. Böyle bir iktidar kime nasip olmuş? Daha şimdiden ölümsüzlüğünü ina ettin.
Bu dünyada hiç kimse kalıcı değil Hürrem. Hepimizin akıbeti belli. Elbet bir gün ölüm gelip benim de kapımı çalacak. Ben de herkes gibi göçüp gideceğim. Hiç kimse ölümsüz değildir.
Bir gün göçüp gitsen de gölgen her daim bu toprakların üzerinde olacak Süleyman. Yüzyıllar, bin yıllar geçecek ve insanlar hep senin şanından, kudretinden ve zaferlerinden bahsedecek. Bu ölümsüzlük değil de nedir?
Şanımın ve hükmümün dosta düşmana ilan edileceği yer burası.
Mimarbaşımız Sinan Ağa o kadar mesut ki anlatamam hünkârım. Meğer yıllardır bu anın hayalini kuruyormuş. Öyle bir camiyi inşa edecek ki o camide kılınan namazlar ve yapılan dualar asırlar boyunca gök kubbeye çıkacak. Camiyi dört minareli hayal etmiş. Bunun manası siz yüce hünkârımızın İstanbul'un fethinden sonraki dördüncü padişahımız olmanız imiş. Yüce hanedanımızın onuncu hükümdarı olmanız hasebiyle de bu dört minare üzerinde on şerefe yer alacakmış. Dört fil ayağı üzerine oturan caminin kubbesi onlarca arşın yükselecekmiş.
Sinan Ağa'ya söyle, tez vakitte çalışmalarıyla birlikte saraya gelsin.
Emredersiniz hünkârım.
Ben ne zaman kendimi Allah'ın yarattığı bütün varlıklardan üstün tutmaya başladım? Ne zaman düştü içime geceleri beni uyutmayan, fırtınalı bir deniz gibi kabaran, kalbimden, ruhumdan taşan bu kibir? Ne zaman ki o beni herkesten âlâ gördü ve sevdi. İşte o gün başımı kaldırdım ve tohum içime düştü.
Kibirin tohumu. Ben bir aysam, ayın ışığıysam kaynağım odur. Odur benim güneşim. Beni herkesten âlâ gören ve seven odur. Kalbime, ruhuma kibir tohumları eken odur. O tohum ki Azazil'i isyan ettirdi. Kıyamet gününe kadar sürecek savaşı başlattı. Nasıl ki Azazil yenilmeye mahkumsa, nasıl ki kendi sonunu kendi hazır ediyorsa, içime düşen bu tohum da benim sonumu hazırlayacak. Çünkü her hayatın bir kıyameti vardır.
Hünkârım. Hünkârım. Lokman Ağa, hekim çağır çabuk. Hünkârım. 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 Hünkârım.